Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi, Allah'ın birliğinin ayetlerindendir. Ne? En tegûmes semâ'u. Semanın ayakta durması. Evet. Vel arzu, yerin bir emri. Yerin ve semanın efendim Allah'ın emriyle, Allah'ın izniyle yerinde durması. Efendim dünya dönüyor ama buradaki yerinde durması bozulmaması manasında, yani fesada uğramadan durması Allah'ın birliğinin delillerindendir. Sümme sonra izâ deâkum. Sizi çağır Allah Teala daveten minel arz. Yeryüzünden sizi davettir. Yani bütün öldükten sonra kıyamet kopmuş hesap ceza için ne yapacak? Sizi bir davette çağırdı. Yani İsrafil sura üfürdüğü zaman izâ entüm tahrucun. Bir de bakmışsınız siz çıkmışsınız kabirlerinizden Allah'ın emriyle, izniyle çıkmışsınız. Evet. Ve lehu, Allah içindir. Men fis semavati vel arz. Yerde gökte ne varsa Allah içindir. Neticede herkes öldüğü zaman ne yapacak? Allah'a kalacak. İşte müfessirler diyorlar ki dünyada insanın neye varsa varsın olsun Allah Teala'nın kiracısıdır, kiracısı. Allah ona emaneten vermiş, bir de kira da almıyor. Bak düşün. Böyle bir yer. Mesela düşün ki bir insan bir fakire bir evini vermiş, orada oturuyor. Ondan sonra diyor ki bu ev benim diyor mesela. Bunun gibi insan. Evet. Kullu lehu ganitun. Ama tamamı ise Allah'a boyun eğmiştir. Bak Allah'a boyun eğmiştir. Evet. Ve huvellezû Allah ki yebdeül halka. İlk önce yaratandır. Evet. Kendimizi anlamasak bilmesek de çoluğumuz çocuğumuz olur gözümüzün önünde Allah Teala'nın yarattığını görüyoruz. Sümme sonra yu'iduhu, bak iade edecek. Yani öldükten sonra bazı gününde iade edecek. Ve huve ehven aleyhi. Bu Allah için çok kolaydır. Efendim. Ve lehül meselül âle. En güzel misaller ondur. İşte yukarıda saydı misallerini efendim. Fissemavati vel arz. Yerde gökte ne kadar güzel misaller varsa Allah'a aittir. Ve huvel azizül hakim. Çünkü Allah Teala her şeye gücü yeter ve bu kanunların koyduğu kanunda bir hikmete binaen kulların diyor, ıslahı için, iyiliği için bu kanunları koyar yerine getirdim işte. Evet. Darabelekum meselen, size bir misal verdi. Neden? Minemsüm, kendinizden. Allah Teala bak kendinizden misal veriyor. Peki hel lekum, sizin için var mı? Min ma meleket eymanukum. Sizden efendim elinizin altındaki kölelerinizden var mı? Ne var mı? Min şuraka, ortağı. Bak siz elinizin altındaki efendim kölelerinizden birini kendinize ortak ediyor musunuz? Evet. Nerede? Fîmâ razaknâkum. Size verdiğimiz rızıklarda. Efendim şu malımın yarısını al da hadi seninle beraber ortak olak diyor mu kölene? Yok demiyorum. Fe entüm, siz fîhî onunla sevan eşit olacaksınız bak. Eşit olacak şekilde efendim kölenizle siz orta efendim eşit oluyor musunuz? Bunu istiyor musunuz? İstemiyorsunuz. Tehâfûnehum, onlardan korkuyor musunuz? Kehîfetukum enfusekum. Yani kendinizden korktuğunuz gibi, kendiniz başına bir sıkıntı gelmesinden korktuğunuz gibi kölelerinizin başına da bir sıkıntı gelmesinden korkuyor musunuz? Yok, onda korkmuyorsunuz. Efendim.
Kezalik işte böylece nufassulul ayet, biz ayetlerimizi açıklıyoruz ki li kavmi yakulun, akledensin diye. Siz madem ki bir o elinizin altından kölenizi ortak etmiyorsunuz da biz niye yarattığımız bir kulu kendimiz ortak edek? Yani bir sebep yokken niye ortak edek? Hani Allah'ın ortakları var diyorsunuz ya. Peki bu nasıl oluyor diye Allah Teala ne yapıyor? Onları böyle hem iddialarını çürütüyor hem de onları kınıyor böyle yapınlar. Evet. Bel bilakis itteba tabi oldular. Ellezine zalimler neye? Ehvaehum. Heva heveslerine, işte nefislerine uydular. İşlerinden geçenlere tabi oldular. Nasıl bir gayri ilim? İlim olmadan gelişi güzel işte. İşleri nasıl geldiyse öyle yaşadılar. Femen yehdi, kim hidayet erdirse men ezallahu, Allah Teala'nın saptırdığını kim hidayet erdirebilir? Öyle diyelim. Allah sapıkta bıraktıktan sonra artık onu kimse hidayet erdiremez. Ve mâ lehum, onlar için yoktur. Min nasirin. O Allah'ın dalalette bıraktığı kimsenin hiçbir yardımcıları da yoktur demiş. Evet. O zaman feakım ve çeke, sen yüzünü dönder, çevir liddinil hanif, hanif dinine. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ı bir olarak kabul eden hanif dinine çevir. Yani Müslüman ol. Fıtrat Allah, Allah'ın yaratması. İşte hanif din nedir? Allah'ın yaratmasıdır. Elleti ki fadaran nası aleyhi. O Allah Teala o fıtrat üzerine yarattı insanları. İşte kullu mevludun ala fıtrat diyor Peygamberimiz. Her insan İslam fıtratı da diyor ki işte fıtrattan maksat İslam yani. İslam üzerine yarattı. Evet. La tebdile li halqillah. Allah'ın yaratması değiştirilmez. Kimse onu değiştirmez. Allah hak dinini kimse değiştiremez. Zaliket dinul kayyim işte. Gerçek din, ayaktaki din, geçerli din de budur. Yani İslam'dır. Velakin ekserin nas, insanların çoğu la ya'lemuna, bunu bilmezler. Yani bilemez, anlamazlar. Evet. Münibine ileyhi, o Allah'a yönelerekten. Öyle ki vetteguhu, ondan sakının, ondan korkun ve yakîmüs salat, namazınızı kılın ve la tekun, olmayın minel müşrikin. Bak sakın müşriklerden olmayın. Minellezine, o kimseler ki ferragu dinem, dinlerini ayırdılar ve kânu oldular şian, grup grup oldular. Şimdiki işte mesela insanlar kaç grup oldu belli değil. Kullu hizbin, her bir grup efendim bima ledeyhim, yanındakilerini, yanındaki derken kendindeki olduğu grubu şiası ile ferihun, seviniyor. Herkes kendi şeyiyle seviniyorlar demiş. Evet. Sadakallahul azim.